Karşı ne kadar yürüyoruz ve Rabbimizi hangi şekilde anıyoruz? Bunlar ve bütün mahlukatların, insanlar olsun, cinler olsun,
تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın selameti, mağfireti bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Nusretini ve yardımını üzerimizden eksiltmesin aziz Müslümanlar. Evet aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ve Celle Şe'nuhu biz insanları ve cinleri yaratmıştır ve onunla beraber yeryüzünde bütün canlı ve cansızları yaratan Rabbimize hamd ve senalar olsun. Bizler aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu biz Allah'a karşı vazifemiz, yani biz Allah Rabbimize karşı ne kadar doğruyuz, Rabbimize karşı ne kadar yürüyoruz ve Rabbimizi hangi şekilde anıyoruz? Bunlar ve bütün mahlukatların, insanlar olsun, cinler olsun ve bütün melaiketler olsun, bütün canlıların yeryüzünde, gökyüzünde bulunan her ne varsa hepimizin vazifesidir. Rabbimize doğru yürümemiz vaciptir. Rabbimizi anmalıyız aziz Müslümanlar.
Biz insanoğlu olarak kendi içimizde, yani bir dostumuzu, bir ahbabımızı, bir kardeşimizi veyahut bir insanı, haşa haşa teşbih olmasın, hatta normal bir hayvan dahil, hani ilgi görmezse, şefkat görmezse ve ona doğru yürülmezse ne olur? Hani o insan olsun, o hayvan olsun ne olur? Kesinlikle bize doğru gelmez. Yani biz birbirimize doğru gitmeyiz. Ne oluyor? Bizler birbirimizi soruyoruz. Birbirimizi her zaman ne yapıyoruz? Hatıra getiriyoruz. Her zaman ne yapıyoruz? Kendi dost ve ahbaplarımız hakkında ne yapıyoruz? Güzelliğinden konuşuyoruz. Mesela aziz Müslümanlar, bizim tanımadığımız biri, mesela örneğin bir Müslüman kardeşimizi tanımıyoruz. Ve tanımadığımız zaman ne yapıyoruz? Onun hakkında herhangi bir bilgimiz yoktur. Ama ne oluyor? Biz onu normal görüyoruz, değil mi? Ama değerli bir insan, yani adil bir insan, sevimli bir insan, ne olur? Biz onu tanıdığımız zaman onun hakkında duyduğumuz güzel şeyler ne oluyoruz? Biz de ona karşı ellerimiz kenetleniyor ve konuşmama, yani elimizden geleni saygısızlık etmemeye çalışıyoruz. Değil mi? Şimdi bizler kendi aramızda, yani bizim bu gibi konularda birbirimizi hal ve hatırını sormada ne yapıyoruz? Biri bizi sormazsa niye sormadın beni? Veyahut bir yere davet edildiğimizde niye beni de davet etmedin? Gibisinden ne yapıyoruz? Konuşuyoruz. Nitekim Allah Celle Celaluhu bizlere Kur'an-ı Kerim'de şöyle emrediyor.
Kema ersalna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Allah Celle Celaluhu nitekim kendi içimizden size ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran, size kitabı ve hikmeti talim edip bilmediklerinizi size öğreten bir Resul gönderdik diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bizlere hikmeti, bizlere ilmi ve bizlere, insanlara bilmediğini öğreten Rabbimiz bizlere Resul göndermiştir. Biz kendi Rabbimizi ve onunla beraber gönderilen kitapları, ayetleri bize açıklamıştır. Ve biz de ne yapmalıyız aziz Müslümanlar? Biz bunun bilincindeyiz. Ve Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimede şöyle ferman ediyor. Evet aziz Müslümanlar. Fezkuruni ezkurukum. Allah diyor ki, ey iman edenler, ey Müslüman, ey kalpleri iman dolu müminler. Diyor ki, öyleyse, öyleyse siz beni anın, ben de sizi anayım diyor Allah Celle Celaluhu. Biz Müslüman olarak Rabbimizi anmalıyız aziz Müslümanlar. Hani bir laf vardır. Bil beni, bileyim seni. Değil mi? Biz Rabbimizi ve bizi yaradanı, Allah diyor, siz beni anın, siz beni bilin, ben de bileyim sizi, ben de sizi anayım diyor Allah Celle Celaluhu.
Eğer ki nauzu billah biz Allah'ı anmazsak, biz Rabbimizi anmazsak, Rabbimiz de bizi unutur ve Rabbimizin bizi unutması da Allah muhafaza ve cehennemliklerden oluveririz. O azabı ne olur? O azaba Allah muhafaza etsin, nail oluruz. Onun için biz Rabbimizi anacağız. Peki hocam diye sorarsanız Rabbimizi nasıl anmalıyız? Rabbimizi anmamız gereken neler vardır? Aziz Müslümanlar, eğer ki biz Rabbimizi şu şekilde anacağız. Biz namaz kılacağız aziz Müslümanlar. Aziz müminler. Biz eğer namaz kıldığımız zaman biz ne yapıyoruz? Rabbimizi anmış oluyoruz. Çünkü biz bütün varlıklarla iletişimimiz vardır. Namaz ise insan ve Allah'ın arasındaki diyalogdur. Mahluk ve Halık'ın arasındaki irtibattır. Yani biz irtibatımızı ne yapmalıyız? Allah'la kurmalıyız. Ve bu irtibat da neyle oluyor aziz Müslümanlar? Namazda oluyor. Nitekim bizler namazın içinde iken ne diyoruz? Fatiha suresinde diyoruz ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbimiz, ey Rabbim, sadece ve sadece ben sana ibadet ediyorum. Senin rızanı kazanman için ibadet ediyorum sana. Başımı sana eğiyorum. Sen benim Rabbimsin, sen beni yarattın diye diyoruz. Diğeri ve iyyâke nesta'in. Ey Rabbim, ben senden yardım diliyorum. Ancak ve ancak hiç kimseden değil, ben gerçek olarak yardımımı senden istiyorum. Ve direktmen bu diyalog kişi namazda iken Rabbisiyle konuşma gerçekleşiyor aziz Müslümanlar.
Ve bizler eğer ki namaz kılarsak, oruç tutarsak, zekatımızı verirsek, tabi eğer zekatımıza, malımıza zekat düşmüş ise veyahut eğer maddi durumumuz iyiyse haca gitmiş isek, o zaman biz Rabbimizi anmış oluyoruz ve Rabbimiz de bizi ahirette ve dünyada anmış olacak. Unutmayalım aziz Müslümanlar. Allah'ı anma ibadetlerledir. Allah'ı anma zikirledir. Biz, bize verilen, Müslümanlara verilen her ne ibadet var ise, eğer biz bunu yapmışsak, o zaman bizler Rabbimizi anmış olacağız ve Rabbimizi bilmiş olacağız. Rabbimiz de bizi bilmiş olacak. Onun için aziz Müslümanlar, bizim vazifemiz budur. Bizler buna mecburuz. Allah'ın, eğer biz Allah'ı anmasak, Allah'ı bilmesek, Allah için herhangi bir eksilme olmaz. Allah için herhangi bir sıkıntı olmaz. Haşa. Bizim için ama Müslümanlar için, insanlar için büyük bir sıkıntı olur. Eğer ki Rabbini anmazsa büyük sıkıntı aziz Müslümanlar işte oradadır. Ama Allah katında ise, Allah ise haşa öyle bir şey söz konusu olmaz. Çünkü bizler Rabbimize muhtacız ve bizim yapmamız gereken vacip, farz olan şeyleri yapmamız lazım, vaciptir. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Allah Celle Celaluhu bizi Rabbimize iyi kulluk edenlerden eylesin. Ve biz her zaman Rabbimizi anmalıyız ve her zaman Rabbimizi anacağız. Ve Rabbimiz de inşallah bizim duamızdır. Allah da inşallah bizi anacaktır ve bizi yalnız bırakmayacaktır.
Allah Celle Celaluhu yapacağımız ibadetleri Allah'ın rızası için inşallah, Allah kendi rızası için kabul eder. Allah Celle Celaluhu'ya emanet olunuz. Allah her daim yardımı bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Kalın sağlıcakla.